Merhaba arkadaşlar, Necla ile Oya Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte pul oyası yapacağız. Ben biraz yaptım. Bunu devam ettireceğim için
Efendim?
şu şekilde.
İyi, sen ne yapıyorsun? Bu ne biçim telefona bir şey oldu ya? Telefona bir şey oldu.
Evet, başlayalım hemen vakit kaybetmeden.
Telefon açtım.
Şurada bir tane
Yok ama dayanmadan lan. Açma düğmesine basar basmaz kapanıyor.
hemen şu şekilde.
Yok.
Şurada bir tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektim.
Ya.
Bir iki tane yalancı aldım. Hemen bir sonraki tığ batımına batıyorum. 1, 2, 2, 2 çektim. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Pulumuzu almadan bir tane zincir çekiyorum.
Ne?
Pulumuzu alıyorum.
Aynen öyle. Her şey
1, 2 tane yalancı alıyorum. Bir sonraki tığ batımına batıyorum. Bunu da atlamıyoruz. Sürekli bir sonrakine devam ediyoruz. Sonra bir tane zincir çektim. Sonra bunu şu şekilde sabitliyorum. 1, 2 tane zincir çekip, pardon, başını yalancı alıp bir sonraki tığ batımına batıyorum.
Ben daha şimdi şortuna mı geliyor?
Hemen şunu yazmamızı tersten başladım arkadaşlar. Bunun sebebi de şöyle, şu pullar düz tarafa gelsin diye tersten başladım. Bu tarafı da böyle oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi bir tane zincirimizi aldık yine. Pulumuzu da aldık. Şöyle sabitledim.
Video da var.
İki tane zincir çek, iki tane başını doladım. Zincir çektim diyorum durmadan. Şu şekilde 2 2 çıktım. 4 sefer oluyor normalde. Sonra bir tane zincir çektim. Hemen pulumuzu sabitledim. 1 2 tane yalancı alıp bir sonraki tığ batımına batıyorum. 1 2 2 2. Bir tane zincir çektim.
Pancar.
Pulumuzu aldım. 2 tane yalancı alıp bir sonraki tığ batımına batıyorum. Evet, 1 2 2 2. Sonra bir tane zincir çekiyorum. 2 kez doladım yalancıyla.
O kadar da yok lan, o kadar yok lan.
1 2 2 2.
Hmm.
Ay, pulu almayı unutmuşum. Pardon arkadaşlar. Pulumuzu aldık. Bir sonrakine battım. 1, 2, 2, 2. Yine bir tane zincir çekip pulumu aldım. Oldukça da zevkli gidiyor bu arada. Çabucak gidiyor. Yalnız benim kullandığım pullara demir pul mu deniyor, çelik mi pul deniliyor? Oldukça pahalı şunlar. Gramla satılıyor ve ağır tutuyor bayağı. Ben bundan bir 10 liralık falan almıştım. Herhalde 2 tane yazma çıkar diye düşünüyorum. Bir zincir çektim. Hemen şuradan zincirden sonra şöyle sabitliyorum. 2 tane yalancı alıp bir sonraki tığ batımına batıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine bir tane pul alıyorum. 1, 1, 2, 2, 2. Bir tane
İntikal yapıldı ya. İntikal var ki.
pulumuzu aldık. Şimdi hemen bir sonrakine geçtim. 2, 2, 4 seferde çıkıyorum.
İntikalle beraber
Sonra bir tane zincir çekiyorum. Anlamışsınızdır herhalde. Anlamayacak bir şey yok. Son derece de basit. Bir iki tane de yavaşça yapayım şöyle.
sonra satış aynı yapıyordu.
Bir tane aldım. Pulumuzu aldım. 2 tane yalancı aldım. 1, 2, 2, 2. Bir tane zincir çektim.
Çağırıyorlar ya işte.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu yazmaya tersten başlamayı unutmayın. Ki düz tarafa düşsün pullarımız. Evet. Bu kadar yeterlidir sanırsam. Eğer anlamadığınız yer olursa sardırarak yapabilirsiniz. Son derecede güzel duruyor. Şöyle.
Onun kapıya gitmen lazım. Yani şeyden dolayı. Neydi?
Şöyle duruyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone ol tuşunu da tıklayarak abone olabilirsiniz. Böylelikle daha rahat diğer videolara ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.